Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Biliyorsunuz ki bir tane daha videom var. Ama o çok güzel değil. Tabii orada sesim gelmiyor. Ne oynasak ne oynasak. Bence parkur oynayalım ya. Parkur çok güzel. Zaten diğer videoda da biz parkur oynamıştık. Arkadaşlar, ben diğer adamlar gibi gidip de zap zor zap zor like abone diyemiyorum abi. İsteseniz atarsınız, istemeseniz atmazsınız. Ben zorlamıyorum yani. O diğerleri gibi arkadaşlar abone olun demiyorum. 5 saattir ne bitmiyor bunu açıklayabilir misiniz bana bu? Arkadaşlar bak bu parkur biraz kolay biraz zor. Yani diğerleri gibi ay bu parkur çok kolay ben bunu hemen geçerim deyip de millete rezil olmuyoruz. Buna mı geçeceğiz? Tamam. Çok kolaymış lan bu. Buna geçeceğiz. Ne olmuş? Bu parkur hiç zor değil. Ha buna bak en nefret ettiğim parkur ama bu en kolaylarından biri. Ha, bazen de düşüyoruz ama ha, bu bazen bu yer arkanızda kayboluyor. Bu ne? Ha, durduğum hiçbir şey olmuyor. Demek ki bu hiç zor değil. Biraz da zordur ama. Bakın hiçbir şey olmuyor. Bak bu kayboluyor mu? Evet. Bakın arkadaşlar. Hayır Allah'ın izniyle giden çocuk. Ay düştüm. Arkadaşlar ben niye? Dur bir. Lan bir dur dur, benim dikkatimi dağıtıyor. Dur bir. Böyle olalım. Bak bu kaybolmuyor değil arkadaşlar. O olmuyor. O zaman niye? Bunu nasıl tanıyor olur? Lan bunu bu ne? Hop. Hadi düştüm be. Abi bence en zorlarından bir tanesi bu ya. Hop. Alo. Arkadaşlar benim en sevdiğim parkur bu ha. Çok seviyorum ben parkuru ama böyle denemeyi çok seviyorum. Evet bak bu yanlarda lazer var biliyorum.
Nope. Ama bu her zamankinden bizim. Bizim dayının her zamankinden. Of. Anlaşıyorduk. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk yeşil, sizinki ne? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyacağım. Ben yanlışlıkla şeye girdim abi. Şimdi yeşil. Bak ne dedim? Yeşil diye dümdüz yoldan gideceksin. Sonra siyah giyeceksin. Sonra buradan böyle böyle gireceksin. Bu en kolaylarından biri ama böyle yapsan da biraz zorlaşıyor. Hızlı olandan değil en azından. Hızlı olandan olsa biz şu an düşmüştük abi. Başta ben o bir kere yaptığım var ya. Bak bu yerde ben çok zorlanıyorum ha. Bazen de kolay oluyor. Hadi çıkalım merdivenden. Arkadaşlar ben 4 yaşındayken diyordum ki bunun nasıl bir tane zorluğu olabilir bu ve kaybolan merdivenlerden. Sonra bir durmuştum bir ya bu yerden diyorum bak. Ben bu Luna Park'taki gibi değil lan. Luna Park'ta derken Aqua Park'taki yani su parkı. Aqua Park'ı tam denmez. Ne oldu? Lan lan abi bu ne? Hiçbir şey olmuyor ya. Aa, hop. Ha düşüyordum be. Ya video çekiyorum, video. Sus ya. Sevmediğim bir şey yani. Sinir oldum. Arkadaşlar öyle bir şey sinir oldum ki. Hiç sevmiyorum bu sinirliği ama söylemeyeceğim ne oldu ne sinir olduğumu. Hadi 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 hadi. Oh oh oh. Ay. Çok çok zorlandık. Düştüm. Lan! Arkadaşlar bizim bir tane kuzen var, onu yani bizim bir tane amcaoğlu var. Onu kanala atayım mı? Yorumlara yazın. Eğer atmamı isteyenler bir yazsın, atmamı istemeyenler iki yazsın. Hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bu ben tek Minecraft kanalı açabilirim çünkü daha abimin ablamın kanalı, abimin kanalı var. Ablamın vardı ama sildi kanalını. Sonra babam falan görecek. Zaten benim bu boş videolarımı babam görse babam beni bir pençeler ha. Yani pençeler tam denmez de döver işte. Arkadaşlar şu parkuru, bak bu parkurda geçin videoyu bitireceğim. Ha! Abi bu böyle niye böyle bir tane söz verdim ya? Şimdi 5 saat video bitmeyecek. Çok kafa. Ha! Var ya. Ma. Arkadaşlar ben parkuru geçemediğim için 5 saat beni izlemek zorunda değilsiniz. Bir videonun daha sonra gelelim. Böyle dilenmeyeceğim. Bay bay.